ATREX projesi ve Polar Vortex ile buzul çağına giriş. Amerika Birleşik Devletleri'de yaşanmakta olan ve her kış daha da kötüleşen Polar Vortex olayı. Yani Kuzey Kutup soğuklarının kuzeyden daha güney bölgelerine kadar ulaşmaları. Polar Vortex o kadar etkin olmaya başladı ki, Kuzey Amerika'nın neredeyse tamamında kar ve soğuk hava etkili oluyor. Göller ve akarsular donuyor. Bazı bölgelerde denize yakın yerlerde buzulların oluştuğu gözleniyor. Kuzey kutup soğukları -50 derece sıcaklıklarda tüm bölgeleri etkiliyor. Bu duruma sebep olan bir olayı anlatacağım şimdi. Amerika Birleşik Devletleri 2012 yılının Mart ayında Kuzey Yarımküre'de rutin olarak oluşan Kuzey Jet Stream üst atmosfer rüzgarlarını incelemek ve gözlemlemek üzere bir proje başlattı. Projenin ismi, ATREX. Amacı jet stream rüzgarları içine, daha kolay gözlenebilmesi ve rüzgarın nereden dolaştığını tespit etmek amacı ile, rüzgar içine boyar bir kimyasal madde gönderilmesi şeklindeydi. Bu kimyasal madde trimetil alüminyum olarak geçiyor. ATREX projesi bu alüminyum maddesini jet stream rüzgarının içine boşaltmak amacı ile 5 adet roket kullanılması ve yaklaşık 1500 kilogram kimyasal maddeyi rüzgar
Plus 10, 2, 1, 0.
Launch of the fifth and final carrier approved Orion.
içine boşaltmak üzere çalışmaya başladı. Bırakılacak maddeler atmosferin 60-65 km yüksekliğine ve saatte 200-300 km hızlara ulaşan jet stream akımının içine enjekte edilecekti.
Plus 10, plus 30,
2012 yılının Mart ayında bu projeye ait 5 adet roket gökyüzüne doğru uçuşuna başladı. Birkaç dakika içinde yükselen roketler, üst atmosferdeki jet stream hava akımı içine kimyasalları boşaltmaya başladılar.
plus 40. If you're out there watching us, let us know if you see it.
Gökyüzünde büyük bir toz bulutu çok yükseklerde gözlenmeye başlandı.
There's the TMA release on your screen.
NASA uydular ve yer gözlemcileri yardımı ile jet stream boşaltılan boyanın rüzgar ile görsellerini elde etmişti. Proje tamamlanmış, raporlar hazırlanmıştı. Artık Kuzey Yarımküre'nin en büyük jet stream'ına ait yön ve kuvvet bilgileri ellerindeydi. Bununla güzel meteoroloji bilgileri sağlamış olacaklardı. Her şey yolunda gibiydi. Proje başarı ile 5 roketi göndermiş, kimyasallar kullanılmış ve görev bitmişti. Kötü son. Ancak unutulan bir şey oldu. Jet stream içine boşaltılan alüminyum maddesi jet stream içinde bir değişikliğe yol açmıştı. Ani olarak alüminyum nedeniyle ısınan jet stream yön değiştirmiş ve sıcak hava bölgesine doğru, yani güneye yansımıştı.
2012 senesinden sonra her yıl Kuzey Jet Stream rüzgar akımı daha güneye akmaya devam etti. Her yıl daha soğuk hava akımını kutup bölgesinden Kuzey Amerika'nın içlerine taşıdı. ATREX projesinde kullanılan alüminyum Kuzey Jet Stream'ın doğasını bozmuş ve düzeltilemeyecek hale getirmişti. Artık daha soğuk kışların etkisi başlamış oldu. NASA projeyi çok gizli olarak yürütmüş, roketlerin fırlatılacağı tarihe kadar projeden çok az kişinin haberi olmuştu. Sonuçlarını daha sonra ortaya çıkacağı, bu çalışmayı NASA'nın neden bilimsel çevrelerden bu kadar gizlediği hala açıklanabilmiş değil. Belki jet stream hava akımını bilerek bozmak istemiş olabilirler mi, diye düşünmekte istemiyorum. Sonuçta, ülke büyük soğuk hava etkisine girmiş olacaktı. Bir yanda da, küresel ısınmayı azaltmak amacı ile atmosferik olayları tetiklemek mi istediler diye düşünüyorum. Geçen bunca yılda, yaşanan bunca kış şartında, bunun istemeyen bir durum olduğu kanısı daha çok ağır basmaya başladı. Yaşanan bunca kötü hava şartlarının bir kazanç olmadığı, aksine gittikçe daha çok maliyet artışına ve yaşam koşullarının ağırlaşmasına sebep olduğu ortadadır. Bunun yanında doğada bozulan denge nedeniyle kendi sorunları ile boğuşmaya ve tüm dünyayı etkilemeye başladı. Kuzey soğuk kütlesi güneye yaklaştıkça dünyanın diğer bölgelerindeki hava akımları da mevsimsel bozulmalara sebep oldu. 2012'den sonra dünya çok değişti. Avrupa ve Afrika'da yaşanan anomali hava durumlarının sebeplerinden birisi olarak bu ATREX projesinde kullanılan kimyasal gösterilebilir. Böyle bir deneyin gerçek sonuçlarının bu olup olmadığını hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Açıklanan bilgiler ile ancak bu şekilde bir yorum yapabiliyoruz. Kanalda yorum yaparak, soru sorarak kanalın gelişmesine katkı sağlarsanız sevinirim. Teşekkürler.